BUİK'te geçirdiğim üçüncü senenin sonunda söyleyebilirim ki aslında buik o söylenilen gibi aşırı kurumsal, sadece iş yapılan, büyük bir hiyerarşiyle yönet-, hiyerarşiyle yönetilen bir kulüp değil. Yaptığımız etkinliklerin içinde ve yaptığımız etkinliklerin dışında düzenlediğimiz yılbaşı partisinde, etkinliklerden sonra yaptığımız after partilerde çok güzel vakit geçirebilen, eğlenmesini bilen bir kulüp. Yerinde ve zamanında. Bunun dışında ben bu okuldaki en yakın arkadaşlarımı buik sayesinde tanıdım. Onlarla bu görevlerimiz bittiğinde ya da onların görevleri bittiğinde daha çok vakit geçireceğimi, hayatımızın, hayatımın geri kalanında da onlara vakit ayıracağımı biliyorum. Bu eğlenceyi sen de buikle yaşayabilirsin.
Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü kendine çok fazla şey katmanı sağlayan bir kulüp. Ama bunların yanında en önemlisi bu süreçlerin hepsini eğlenerek deneyimliyor olmak ve üniversitenin en güzel yıllarını hem en efektif hem de en eğlenceli şekilde getirebilmek. buik yaptığı kampıyla, pikniğiyle, düzenlediği gezileriyle ve en önemlisi sana sunduğu samimi arkadaş ortamıyla seni eğlencenin içine çekecek. Sen de eğlenceyi buikle yaşa.
İşletme ve Ekonomi Kulübü kendi içinde çok farklı bir dünya. Ve biz bu dünyada her şeye fazlasıyla sahibiz. En çok da eğlenceye. Her yıl kulübümüze özel yapılan partilerimiz, üyelerimizle kaynaşmak ve onlarla olan bağlantılarımızı güçlendirmek için yaptığımız icebreaker'lar, her etkinliğimizin sonunda o günün yorgunluğunu ve stresini atmak için yaptığımız, düzenlediğimiz eğlencelerimizle Türkiye'nin bu en köklü kulübünde sen de bize katıl, eğlenceyi buikle yaşa.
Okula ilk adım attığım zaman buik'in ailem olacağını bilmiyordum. Burası okula ilk geldiğimde hem öğrendiğim, hem arkadaş grubumu oluşturduğum, hem de zamanımın çoğunu harcadığım yer oldu. buik sayesinde hem çalışırken eğlendim, hem de çalışmanın ne olduğunu öğrenirken eğlenceyi de ihmal etmemeyi sağladım. En yakın arkadaşlarım, arkadaş gruplarım kulüp sayesinde oluştu. Okulu tanımamda çok büyük rol oynadı. Aynı zamanda ev arkadaşlarım kulüpten, dışarıda beraber vakit geçirdiğim insanlar kulüpten, dışarısı harici kulüp etkinlikleri esnasında, etkinlikler için çalışırken ve toplantılarda da eğlenmeyi, eğlenerek çalışmayı ve böylece verimi arttırmayı bu kulüp sayesinde öğrendim. Eğlenceyi buikle yaşa.
Bu kulübün kapısına geldiğinizde içeride mutlu olacağınızı bilerek girmek sizi her zaman rahatlatmıştır. Belki çok kötü bir gün yaşıyor ya da dünyanın en kötü gününü yaşıyor olabilirsiniz. Ama içeride yüzünüzü güldürecek tüm eğlenceyi dostlarınızla paylaşacaksınız. Size deneyim katacak tüm aktiviteler belki de günün yorgunluğunun sonunda hatırlayacağınız küçük eğlenceli anılar olarak birikecek. Ve kulüpten yolu geçmiş herkesin bu eğlenceli anıları yıllar sonra gelecek nesillere aktaracağını bilerek kulüpte emek vereceksiniz. Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü, eğlenceli anıların kahramanı olmaya sizi davet ediyor. Hepinizi kulübümüze bekliyoruz. Büyükle eğlenceyi sen de yaşa.